Sonra daha evvelde belirttiğimiz üzere Mavi Kalemler Otistik Bireyler Derneği Başkanı Ekrem Tüzün'ü konuk edeceğimizi belirtmişti. Kendisi ayrıca Orta Doğu Koleji Yönetim Kurulu Başkanı. Sayın Tüzün Batman'da otizmle ilgili güzel çalışmalar yapıyor. Bir de bunu kendisinden dinleyelim dedik ve canlı yayın stüdyomuza konuk ettik. Sayın Tüzün, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle bizi ağırladığınız için Kanal C Televizyonu'na çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Derneğinizi anlatır mı? Önce kendinizi anlatır mısınız?
İsmim Ekrem Tüzün.
Evet.
Mavi Kalemler Otistik Bireyler Derneği'nin başkanıyım. Aynı zamanda Orta Doğu Koleji Yönetim Kurulu Başkanıyım. Mavi Kalemler Otistik Derneği'ni biraz izniniz varsa anlatmak istiyorum.
Tabii, evet.
Derneğimiz 2017 yılında kuruldu. Bu derneği kurmamızın nedenlerinden bir tanesi de benim şu anda çocuğumun bir tanesi de otizmli.
Evet.
Bu çocuklara bir şeyler yapabilmek adına bir dernek kurma ihtiyacı hissettik.
Evet.
Bu çocuklara ulaşmak için dernek ihtiyacı hissettik. Çünkü bu çocukların ciddi manada sorunları var, ihtiyaçları var. Bir sabah uyanınca bu derneği açmaya karar verdik.
Evet. Evet.
O yüzden şu anda onlarla ilgileniyoruz. Çok iyi bir yönetimimiz var, psikologumuz var, sosyoloğumuz var, avukatımız var, mühendisimiz var.
Evet, neler yapıyorsunuz dernek olarak? Ne gibi faaliyetlerde bulunuyorsunuz?
Halit Hocam, dernek olarak şu anda biz Batman'da otizmli okullar olmadığı için milli eğitime bağlı okullarda,
Evet.
milli eğitimin de onayıyla kendi öz kaynaklarımızla otistik sınıflar oluşturuyoruz. Otizmli çocuklara ait sınıflar oluşturuyoruz.
Evet.
Bunları kendi imkanlarımızla yapıyoruz.
Yani kamu okullarında, devletin okullarında.
Evet, evet.
Evet.
Devletin okullarında oluşturuyoruz. Kendi imkanlarımızla oluşturuyoruz. Paydaşlarımızla oluşturuyoruz, yardımseverlerimizle oluşturuyoruz. Şu ana kadar 12-13 tane sınıf açtık. Bu çocuklar artık okula gidebiliyor. Servisleri var, ihtiyaçları var, eğitim öğretimleri var. Bir kere
Ya Ekrem Bey, ben şunu merak ediyorum. Yani bir vatandaş çocuğunun otistik olduğunu nasıl anlar? Belirtileri nelerdir?
şimdi otizm tanısı aslında başta otizmin ne olduğunu bilmemiz lazım.
Evet.
Otizm bir hastalık değildir. Otizm farkındalıktır. Otizmli bir çocuk sizden bizden daha güzeldir, daha iyidir, daha iyi algı gücü yüksektir. Otizmli anlayabilmemiz için göz göze gelmiyorsanız ve çocuklar bir yerde oynarken otizmli çocuk farklı bir yerde oynuyorsa Tek başına kendi dünyasında yaşıyorsa, hiç akranlarıyla oynamıyorsa bunun otizmli olduğunu tespit edebilir.
Yani fiziksel bir belirtisi fazla yok yani.
Hayır, otizmin hiçbir fiziksel belirtisi yok. Bu Down sendromlu gibi falan değiller. Gayet temiz, güzel çocuklardır.
Evet.
Fiziksel hiçbir sorunları yoktur. Algıları çok yüksektir. Çok zeki çocuklardır. Otizmin tek tedavisi eğitim, sevgi, dokunmak, dokunmak, dokunmak.
Evet. Ve çocukların arasına katmak yani sosyalleştirmek yani.
Tabii kaynaştırma, öğrencilerin arasına karıştırmak. Şimdi açmış olduğumuz özel eğitim sınıflarında niye milli eğitim okullarında biz bu sınıfları açtık? Beden eğitimi derslerine de diğer aktif olan çocuklarımızın içine kaynaşma öğrencileri diye girsinler diye biz bunu açıyoruz.
Katılsınlar diye. Evet. Evet. Evet, siz dediniz ki Batman'da 15'e yakın sınıf açtınız sadece otistik çocuklar için.
Evet.
Demek ki sayı bayağı varmış yani Batman'da.
Yani tam sayı olarak bir şey söylemem belki sayısal olarak doğru olmaz ama 400 taneye otistik çocuğumuz var Batman'da.
Sizin derneğe üye değil mi? Bağlı.
Batman'da evet, bizim bunları tespit ettiğimiz çocuklar. Bizim derneğimize üye olan aile sayısı da 250 tanedir. Bir şekil bu çocuklar devletimizin özel eğitim kurumlarında, rehabilitasyon merkezlerinde eğitim görüyorlar. Ama yeterli mi? Değil. Tohum Otizm Vakfı ile beraber ortaklaşa projelerimiz var. Onlarla beraber bir sınıf açtık.
Evet.
Sayın Valimiz de katılmıştı, Batman Valimiz.
Vali Bey'den bahsettiniz de şunu merak ediyorum. Yani Batman'daki resmi kurumlardan yeterince destek alabiliyor musunuz?
Batman Valimiz bu konuda çok duyarlı. Kendisine ben buradan da teşekkür etmek istiyorum. Emeklerinden dolayı. Milli Eğitim Müdürümüz çok duyarlı. Aile Sosyal Politikalar Müdürlüğümüz çok duyarlı. RAM Müdürümüz çok duyarlı. Ama maalesef biz 2 ay, 3 ay önce bir Milli Eğitim tarafından organize edilen bir çalıştay vardı. O çalıştayda otizmi tartıştık. Çok kıymetliydi. Her tarafa gitti. Sonuç raporu açıklandı mı onu bilmiyorum. Milli Eğitim Müdürümüz de, yani ben farklı bir algı yaratmak istemiyorum. Orada biz özel eğitim konusunda milli eğitim olarak biraz yetersiziz. Bunu itiraf ettiler. Batman şu anda özel eğitimde hemen hemen yok denecek kadar az. Biraz çabalarımız, biraz kendi çabaları, Vali Bey'in çabaları bize bu konuda yardımcı oluyor. Bizi de mutlu ediyor. Biz dernek olarak da elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Bu çocuklarımıza ulaşmak adına her şeyi vermeye çalışıyoruz. Ama maddi ama manevi elimizden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyoruz aslında.
Evet. Mesela buradan ailelere bir mesaj vermek ister misiniz? Mesela çocuklarını otistik olarak merak ediyorlardır. Acaba bir otizm şüphesi var mı diye en azından gidecekleri bir yer var mı? Öğrenebilecekleri bir yer.
Kesinlikle vardır. Daha önce çocuk psikiyatrisi Batman'da yoktu.
Ama şu anda bölge hastanemizde var. Muhtemelen diğer özel hastanelerimizde de vardır. Ama kendi bir sorunları varsa, bir şüpheleri varsa bizim derneğimize gelebilirler. Sosyologlarımız var, psikologumuz var, özel eğitim öğretmenlerimiz var. Kendilerine bu konuda yardımcı olabilirler, destek verebilirler. Biz dernek olarak her zaman onlar için hazırız. Bize gelebilecek her türlü talebi de, onlarla ilgili her türlü talebi de karşılamaya hazırız.
Evet, yani gönüllülük esasıyla yapıyorsunuz bunu.
Bu kurulan STK tamamıyla gönüllülük esasına dayalı kurulmuştur. Biz bu STK'yı kurarken tabela STK'sından öteye gitmeye çalıştık. Biz kimseden buradan ihale istemiyoruz. Para istemiyoruz. Sadece bu çocukların gelişimini istiyoruz. Halka karışmasını istiyoruz. Sokağa karışmasını istiyoruz. Bu çocukların bize ihtiyacı var. Onu biliyoruz. O yüzden bütün Batman halkına da ben net bir şekilde şunu ifade etmek istiyorum. Bu çocuklar hasta değil. Biz bu çocuklara dokunursak, bu çocukları eğitirsek ve bu çocuklara yol açarsak hepsini kurtarabiliriz.
Evet. Ya sadece Batman değil, çünkü televizyonumuz bölgede izlenen bir televizyon. Başka illerden de gelen olursa yardımcı olur musunuz?
Kesinlikle Türkiye'nin neresinden gelirse gelsin, her ne suretle gelirse gelsin ama maddi durumu iyi ama değil. Otizm korkutucu bir hastalık değil. Ben bütün ailelere de buradan seslenmek istiyorum. Çocuğunuz otizmlidir diye çocuklarınızı saklamayın, onlardan utanmayın. Onları sokağa çıkarın. Çünkü otizm belli bir yaş evresine kadar eğitim alması gereken bir farkındalıktır. Bu çocuklar 0-5 yaş arasına kadar belli bir eğitim verdiğiniz zaman bunu kurtarabiliyorsunuz.
Evet.
0-7'den sonra farklı bir eğitim ama 7-24 eğitim. Dikkat ederseniz hep eğitim diyorum. Bu çocuklara ilaç ihtiyacı yok, tedavi ihtiyacı yok, hiçbir şeyin ihtiyacı yok.
Evet.
Ve biz bu çocukları aslında sadece sevgiyle kurtarabileceğimizi bilmemize rağmen sokak hala bunun farkında değil. Aslında sokak hala otizmin ne olduğunu da bilmiyor.
Evet.
O yüzden biraz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bizler de bireyiz. Bu çocukları kurtarmak için, bu çocukları eğitmek için yani topyekün bir savaş halindeyiz. Devletle, valimizle, Milli Eğitim Müdürümüzle, RAM'la, STK'larımızla. Biz 2 Mayıs Dünya Otizmler Günü'nde çok ciddi bir yürüyüş yaptık. Bir farkındalık yaratmak için yaptık.
Evet. İl yöneticileri katılmıştı, vatandaşlar.
Yani dikkatinizi çekmişti. Evet. Sağ olsun bütün il yöneticilerimiz katıldı. Valimiz katıldı, Emniyet Müdürümüz katıldı, Sağlık İl Müdürlüğümüz katıldı, Aile Sosyal Politikalar katıldı. Ben şunu söylemeye çalışıyorum. Bu iş halk ve devlet eliyle olabilecek iştir. Bu iş sokakla olabilecek bir iştir. Bu iş koordineli olabilecek bir iştir. Bu çocukların hiçbir şeyi yok aslında. Hiçbir özürleri yok, kişisel bir sorunları yok.
Evet.
Ama şimdi hasta olan bir çocuğun kolu olmasa ona bir tane protez takabilirsin. Kalbi olmasa bir kalp nakli yapabilirsin. Bu çocukların bizden istediği tek şey sadece sevgi ve sadece eğitim, başka bir şey istemiyorlar. Bizim talebimiz bu çocuklara ulaşmak, bu çocukları ziyaret etmek, bu çocukların farkına varmak.
Evet. Peki tahminlerinize göre Batman'da otistik olduğu halde bilinmeyen çocuklar var mıdır?
Kesinlikle vardır. Yani ben bu tezi bu yönde güçlendirmek istiyorum. Hala çocuğunun otizmli olup da otizmli olmadığının kanısına varan aileler var. Kabul etmeyen aileler var. Kabullenmeyen aileler var. Yani ben buradan sesleniyorum. Onlarla bence gurur duyun. Onlarla çok çok gurur duyun. Çünkü o çocuklar bizim geleceğimizdir.
Evet, kazanmamız lazım yani.
Kesinlikle onları kazanmamız lazım.
Evet. Ben bir şey daha sormak istiyorum. Okula giden çocuklar, hani özel sınıflarda ondan sonra diğer arkadaşlarıyla, akranlarıyla kaynaşan çocuklarda bir farklılık hissediliyor mu?
Kesinlikle hissediliyor. Okula giden çocuklar zaten öncelikle şunu söylemek istiyorum. Otizmli çocuklarımıza eğitim özel eğitim hocaları tarafından verilir. Özel eğitim sınıflarında verilir. Özel materyalleri vardır. Yani 4 tane, 3 tane otizmli bir çocuğa 2 tane özel eğitim öğretmeni, bir tane okul öncesi, bir tane de bakıcı abla tarafından yoğun bir şekilde eğitim veriliyor. O çocuklar kaynaştırma öğrencileri olarak sokağa karıştıkları zaman, akşam geldikleri zaman çocukların söylediği bir şeyi veya hocaların anlatmış oldukları bir şeyi gelip bize de tekrar edebiliyorlar ve biz onun mutluluğunu, yani bize dünyayı verseler, evet, %100 oluyor.
Farkındalık oluşuyor yani eğitimle, sevgiyle.
Evet, kesinlikle oluyor.
Evet. Evet.
Yani 7/24 eğitim, 7/24 sevgi. Bu çocuklara dokunursanız kurtulur.
Evet.
Dokunmazsanız hepsi sokakta, yani çok acıdır belki ama ölümü bekleyecekler.
Evet. Yani bunun bir ölümcül neticesi var mıdır? Sonu var mıdır?
Hayır, hiçbir şeyi yoktur.
Evet.
Yani bu çocuklar hayata entegre edilebilir ki internetlerden, televizyonlardan, farklı ülkelerden baktığınız zaman bu çocukların uluslararası çapta başarılar elde ettiğini göreceksiniz.
Evet.
Her konuda başarılar elde ettiğini göreceksiniz.
Yani korkulmaması lazım bu otizmden yani.
Hayır, kesinlikle korkmamamız lazım ve şu anda acı veya doğru, seversin sevmezsin, 50 tane çocuktan bir tanesi otizmli gelmeye başladı hayata. Yeni doğan, bak tekrar ediyorum, bunda bizim donelerimiz vardır, bunu bilim de söyler.
Evet.
Her 50 çocuktan bir tanesi otizmli olarak hayata gözlerini açmakta. O yüzden bunlar bizim gerçeğimiz. Bizim bunlarla yüzleşmemiz lazım. O yüzden gerçeklerimizle yüzleştiğimiz zaman daha çabuk bize entegre olabilirler.
Evet.
Bizim onları kazanabilmemiz için onları kabul etmemiz lazım bir kere. Yani zihinlerimizde kabul etmemiz lazım.
Evet. Evet. Şimdi Ekrem Bey, haberlerimizde bahsetmiştik sizin canlı yayın konuğu olacağınızı ve şu anda güzel bilgiler de paylaşıyorsunuz. Buradan Batmanlılara ve bölgede yaşayan vatandaşlara nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Yani konumuz bugün otizm ama bu otizmli çocuklarımıza, Down sendromlarımıza, spastiklerimize, aslında özrü bulunan bütün çocuklarımıza Bütün halkımız doğuda, güneydoğuda, Batman'da tamamı onlar için bir şeyler yapmalıyız. Onlar için farkındalıklar yapmalıyız, kermesler düzenlemeliyiz. Onlar için bağışlar toplamalıyız, onlar için yeni alanlar oluşturmalıyız. Onlar için eğitim yuvaları oluşturmalıyız. Benim tek ricam bu çocukları sadece sahiplenelim. Bu çocukları sokakta gördüğümüz zaman onlarla ilgilenelim. Bu çocuklara dokunmaya çalışalım. Bu çocuklar vebalı değil, hastalıklı değil. Bu çocuklar sadece öğrenme güçlüğü çeken çocuklardır. Biraz geç algısı olan çocuklardır. Bu çocuklar hasta değil. Bu çocuklara dokunduğumuz zaman kurtarabiliriz onları. Ben o yüzden bütün insanlardan, bu aileleri olan, otizmli aileleri olan çocuklardan da şunu rica ediyorum. O çocukları sevin lütfen. Çünkü hiperaktiviteleri çok yüksek. Bazen uykusuz kaldığımız geceler oluyor. Yani bütün ailemizde, bütün aileyi etkileyebiliyor.
Etkileyen bir durum, evet.
Onlara da yardımcı olmamız lazım. Ailelere de yardımcı olmamız lazım. Çocuklara da yardımcı olmamız lazım. Otizm hastalık değil. Bunu defaten söylüyorum, ısrarla söylüyorum. Otizm bir hastalık değil.
Evet.
Otizm öğrenme güçlüğü çeken çocuklardır.
Evet. Peki derneğinizde ailelere yönelik eğitimleriniz var mı?
Derneğimizde ailelerimize yönelik eğitimlerin dışında seminerlerimiz var. Şehir dışından getirdiğimiz psikologlarımız var. Tohum Otizm Vakfı'yla şu anda ortak çalışıyoruz. Onlarla ilgili bize bilgi akışları sağlandığı zaman kendi dernek üyelerimize paylaşımlarımız var. Sosyal aktivitelerimiz var.
Evet.
Sürekli onları toplumun içine entegre etmek için var gücümüzle uğraşıyoruz. Derneğimize çok kıymetli yöneticilerimiz var. Çok bu işe gönül vermiş insanlar var.
Evet.
O yüzden o konuda da çok mutluyuz. Dediğim gibi bizim derneğimiz sadece insan odaklı bir STK, gönüllülük esasına dayalı bir STK. Biz sadece kalbimizle, vicdanımızla bu STK'yı açtık.
Evet.
Ve bu çocuklara ulaşmak için açtık. Şu anda da bölgede yok. Sadece bir Diyarbakır'da açıldı, onu biliyorum. Geçen başkanıyla görüştüm. Onlar da bizden biraz etkilenerek farkındalıklar yapmaya başladılar.
Planlanan bir projeniz var mı? Veya projeleriniz, otizmle ilgili faaliyetler.
Ne yönde? Bizim şu anda çok ciddi bir çalışmamız var. Proje aşamasında, o da bitti. Sayın Valimizle de, Batman Valimizle de paylaştık bunu. Sadece Beylikdüzü'nde, İstanbul'da Beylikdüzü'nde otizm uygulama okulu var. Bu Avrupa standartlarında yapılmış bir okul. Bizim onunla ilgili ciddi bir çalışmamız var. Dernek yöneticilerimiz Beylikdüzü'ne kadar gittiler. O okulu görme imkanı buldular. Çünkü Tohum Otizm Vakfı Genel Başkanı bizi ziyarete gelmişti. Buradaki çalışmadan dolayı hiçbirinin haberi yoktu. Çok kıymetli bir çalışma yaptığımızı gördüler ve bizi oraya davet ettiler. Biz onunla ilgili şu anda projelerimizi hazırladık. Hepsini hazırlamışız. Vali Bey de, Milli Eğitim Müdürümüz de bize yer konusu, yer tahsisi konusunda yardımcı olacaklarını söylemişler. O projeyi hayata geçirirsek,
Batman'da değil mi? Evet.
evet. O projeyi hayata geçirirsek Batman'da otizm veya özel çocuklarla ilgili hiçbir sorunun kalmayacağını düşünüyorum.
Evet. Yani eğer bu uygulamaya geçerse iyi bir proje olur Batman için.
Ama çok ciddi manada Halit Bey biz uğraşıyoruz.
Evet. Evet.
Projelerimiz hazır, arsamız hazır. Bize destek veren Tohum Otizm Vakfı, çünkü uluslararası bir vakıf.
Evet.
Tohum Otizm Vakfı'na ulaşmak da çok zor. Sağ olsun biz buradaki yapmış olduğumuz kıymetli çalışmalardan ötürü sesimizi onlara kadar duyurabildik ki onlar ta bizi ziyaret etme ihtiyacı hissettiler.
Evet. Evet. Evet.
O yüzden biz onlarla şu anda projemizi ortak çalışıyoruz. Büyük bir aksilik olmazsa biraz zorlanacağız, onu biliyoruz. Ama elimizden geleni de yapacağız.
Başaracağınıza da inanıyorsunuz.
Kesinlikle başaracağız.
Evet.
Biz bunu başarmak için geldik.
Evet. Evet.
Bu çocuklar için yapmayacağımız hiçbir şey yoktur.
Evet.
Bu çocukların duaları da bize yetse yeter.
İnşallah başarılı olursunuz. Bunu Batman'a kazandırırsınız.
Elimizden geleni yapacağız.
Evet.
Biz bu konuda yani çok dirayetli durmaya çalışıyoruz. Sıkıldığımız, üzüldüğümüz, kırıldığımız anlar da oluyor ama hiçbir zaman o tarafımızı göstermedik.
Evet.
Hep çocuklarımıza sahip çıkmaya çalıştık.
Evet.
Ümit ediyorum o projede hayata geçer, çok da iyi olur.
Evet. Evet, bize sevinerek takipçisi olacağız.
Kesinlikle edebilirsiniz.
Evet. Çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Değerli çalışmalarınız var. İnsana yönelik güzel projeleriniz var. Dediğiniz gibi otizm ve otistik çocuklar hasta değil. Otizm bir hastalık değildir.
Evet.
Sevgiyle ve eğitimle aşılır. Verdiğiniz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
İleriki süreçlerde inşallah daha detaylı programlar yapacağız. Ailelerimize yeni bilgiler vereceğiz. Onlara tekrar çağrılarda bulunacağız. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için ayrıca Kanal C'ye de size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Önemliydi. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkürler.
İyi akşamlar.
Evet değerli izleyenler, bu akşamlık haber bülteni burada sona erdi. Yarın aynı saate tekrar görüşmek ümidiyle iyi akşamlar.